Herkese merhaba. Bugün kara lahana diblesi yapacağım. Bir bağ kara lahana, 3 tane soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Lahanayı ince ince doğradım. 4 litre kaynayan suya lahanayı koyup haşlıyorum. Lahanayı süzmeden önce pirincini koyuyorum. Biraz da pirinciyle haşlıyorum. Lahananın üzerine tarlada kar yağdığı için çok çabuk haşlandı. Şimdi süzüyorum. Sıvı yağını koydum. Şimdi soğanlarını ekliyorum. Soğan biraz kavruldu. Tereyağını koyuyorum. Pul biberini ekliyorum. Soğanı iyice kavurdum. Şimdi lahanayı ekliyorum.
Bir tane acı biber ekliyorum. Tuzunu koyup karıştırıyoruz. Kara lahana diblesi pişti. Yemeğe hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.